Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeni eser, hamdü senalar olsun ki çok güzel bir çalışma oldu. İnşallah beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Alemler içinde bir zerreyim, Hak aşkıyla yanan kor alev benim. Dividin içinde bir mürekkebim, yazarım aşkını hu Allah diyor. Yazarım aşkını hu Allah diyor. Dividin içinde bir mürekkebim, yazarım aşkını hu Allah diyor. Yazarım aşkını hu Allah diyor. Menzilim vuslata kavuşmak benim, Kabe'dir özlemim, hayalim benim. Resulullah'a kavuşmak tek derdim, gönlüm aşkınla yanıyor ya Nebi. Gönlüm aşkınla yanıyor ya Nebi. Resulullah'a kavuşmak tek derdim, gönlüm aşkınla yanıyor ya Nebi. Gönlüm aşkınla yanıyor ya Nebi. Giysem ihramımı varsam Kabe'ne, varsam Safa Merve tepelerine, sürsem yüzüm kara donlu Kabe'ne, gönlüm aşkınla yanıyor ya Nebi. Özlemin gönlümden taşar ya Nebi. Sürsem yüzüm kara donlu Kabe'ne, gönlüm aşkınla yanıyor ya Nebi. Özlemin gönlümden taşar ya Nebi. Yoktur benim dünya malında gözüm, tüm servetim yırtık kalmış ceketim. O da size kalsın, ben ne edeyim? Tek menzilim Resulullah'tır benim. Tek menzilim Resulullah'tır benim.
O da size kalsın, ben ne edeyim? Tek menzilim Resulullah'tır benim. Tek menzilim Resulullah'tır benim. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Hakkınızı helal edin. Güzel, kıymetli, değerli görüşlerinizi bekliyorum inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ömrünüz hayırlı olsun inşallah.